Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Krasugil'e gidiyorum arkadaşıma. Evet, şimdi birazdan gideceğim. Arkadaşım ile. Bakın böyle hazırlandım. Böyle. Evet. İlk ödevlerimizi beraber yapacağız. Durun bir dakika. Durun bir dakika arkadaşlar. Uf. Evet, bu kulaklığımı da alacağım. Bir hava soğuk olacak. Hava soğuk. Evet arkadaşlar, kulaklığımı da taktım. Evet, şimdi ıı, ay, şimdi bir dosya ödevlerimi yapacağım. Bakın arkadaşlar, bunu arkadaşım çizdi bunu. Bunu arkadaşım çizmişti. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi çantamı bulacağım. Ben bulamıyorum. Çantamı düşüyorum. Evet, şimdi çantamı bulacağım. Bekleyin. Evet, açtım şimdi. Hayır yok, bu çanta değil. Dur, ben en son çantamı şu tarafa koymuştum. Ama dosyayı koyacağım. Dosyaya ödevlerimi koyarım. Doğru, ama hangi dosyayı? Durun, ben bir dosya bulurum. Arkadaşlar İkras kapatmadı değil mi? Kapatmamış. İkrasuyla konuşuyoruz biz. Ama ses çıkartmıyor. Sesi gelmiyordur belki ama. Üf yok, video çekiyorum İkra, biliyor musun video çekiyorum. Üf ya, benim şeyim nerede? Çantam nerede? Hayır İkrasu. Ya üf, konuşuyorum arkadaşımla. Sessiz olun. Sessiz olun canım. Videodayız şu an İkroş. Sakın kapat. Ben evde tek başıma kaldığım için onlara gideceğim. Tek başıma kalırım normal arkadaşlar ama e, gitmek istiyorum. Kankamla vakit geçiremez miyim Allah Allah ya. Durun arkadaşlar, ben şimdi vlogları başlatacağım. Ee, YouTube'da da yayınlayacağım da.